Sevgili öğrenciler, Kardelen Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle açı çeşitlerini işleyeceğiz. Evet, dar açıdan başlıyoruz konumuza. Dar açı ölçüsü 0 dereceden büyük, 90 dereceden küçük olan açılardır. Bakın buraya bir tane açı çizdik. Bu açı 40 derece, bu dar açıdır. Buraya açının, evet, A açısı olarak yazalım buraya. Evet, burası A açısı, burası da B açısı. Bakın burada 40 derece dedik. 40 derece olduğu için bu dar açıdır. Evet, şuraya da 50 derece yazalım. 50 derece. Bakın bu da dar açı oldu. Evet, başka örnekler verecek olursak 5 derece, 3 derece, 2 derece, 89 derece böyle devam ediyor sevgili öğrenciler. Şimdi bakın burada bilmemiz gereken önemli şeylerden biri en küçük dar açı, bakın en küçük dar açı 1 derecedir. En büyük dar açı 89 derecedir. Bunları biraz sonra tekrar ayrıntılı olarak ele alacağız. Şimdi dik açıya geçebiliriz. Dik açı ölçüsü 90 derece olan açıdır. Bakın en kolay açı aslında ya da en kolay açılardan birisi dik açıdır. Çünkü bakın bir tane var. Başka yok. Sadece 90 derece. Hemen 90 derece gördüğümüz zaman buna biz dik açı diyeceğiz. Bakın bu şekilde çizdik. Buradaki açımız 90 derece. Buradaki açımız da 90 derece. Bakın dar açıdaki buraya 40 derece, 50 derece yazmadık. Şu şekilde işaret gördüğünüz zaman bu 90 derecedir. Yani dik açıdır. Evet. Üçüncü açımıza geçiyoruz. Üçüncü açı çeşidimiz geniş açıdır. Geniş açı ise ölçüsü 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçük olan açılardır. Bakın burası açımızı çizdik. Burası 120 derece, 90 dereceden büyüktür, 180 dereceden küçüktür. O yüzden buradaki açımız geniş açıdır. Buraya da 130 derecelik bir açı çizdik. Bu açımız da geniş açı olmuş oluyor. Evet. Burada dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan birisi en küçük geniş açı 91 derecedir. En büyük geniş açı ise 179 derecedir. Biraz sonra bunları göreceğiz.
Evet, dördüncü açı çeşidimize geçtik. Doğru açı. Doğru açı da kolaydır. Çünkü burada bakın sadece bir tane vardı doğru açı. 90 derecede olduğu gibi. Ölçüsü sadece 180 derece olan açıdır doğru açı. Bakın sadece bir tane var. 180 derece. 180 derece gördüğümüz zaman bu doğru açı olmuş oluyor. Bakın bu da örneklerini çizdik. Bu şekilde yaptığımız zaman şuradaki açımız 180 derecedir. Doğru açıdır. Yine burada bu şekilde çizdiğimiz zaman buradaki açımız 180 derecedir. Bakın burada da çizdik. Bu şekilde yaptığımız zaman sevgili öğrenciler buradaki açımız da doğru açıdır. 180 derecedir. Evet. Şimdi bu gördüğümüz konularla ilgili örnekler yapacağız. Ama bakın burada söylemediğimiz bir tane açı kaldı. O da tam açıdır. Tam açı da 360 derecedir. Yani bir tam tur. Bakın şurada 180'i şöyle tamamladığımız zaman bakın şurada şöyle komple bir yuvarlak oluşuyor. İşte bu bakın şöyle komple bir yuvarlak kıymetli öğrenciler. Yani şuradan başladık şöyle tekrar eski yerimize geldiğimiz zaman tam açı olmuş oluyor. Bu da 360 derecedir. Bunu şimdilik bilelim. Diğer sınıflarımızda bunu ayrıntılı olarak tam açıyı işleyeceğiz. Sadece aklımızda bulunsun diye bunu anlattım ben size. Yani tam açı 360 derecedir. Bunu bilmemizde fayda var. Evet. Şimdi bunlarla ilgili örneklerimize geçiyoruz. Evet. 1 derece. 1 derece dar açıdır kıymetli öğrenciler. Hemen yazdık buraya dar açı. Dar açı biliyorsunuz ölçüsü 0 dereceden büyük, 90 dereceden küçük olan açılarda. 80 derece, 80 derece de burada dar açı örnektir. 75 derece yine bakın 0 derece ile 90 derece arasındadır. Bu da dar açıdır. 179 derece ölçüsü 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçüktür. Bu geniş açı örnektir. Bakın burada 179'a dikkat etmemiz lazım. Çünkü 179 burada en büyük geniş açıdır. 179 derece. Burada geniş açı yazıyorum. Bakın burada dikkat etmemiz gereken bir açı daha var. Dar açı. Burada da en küçük dar açı. Şurada bakın parantez içinde yazıyorum. En küçük dar açı.
En küçük dar açı. Evet, parantezimizi bu şekilde kapattık. 179 dereceye de bakın burada not alıyorum. 179 derecede burada en büyük geniş açıdır. En büyük geniş açı. Evet, parantezimizi kapattık. 89 derece, 89 derecede dar açıdır. Ama burada yine 89 derece kıymetli öğrenciler. Burada en büyük dar açıdır. Bakın. En küçük dar açı 1 dereceydi. Burada da en küçük dar açı, pardon, en büyük dar açıdır. 89 derece. En büyük dar açı. Evet. Parantezimizi kapattık kıymetli öğrenciler. Evet, burada tekrar edecek olursak 89 derece en büyük dar açıdır. 179 derece en büyük geniş açıdır. 1 derece en küçük dar açıdır. Evet, 90 dereceden devam ediyoruz. 90 derecede gördüğümüz hemen buraya dik açı diyoruz. Zaten dik açı bir taneydi. Sadece 90 dereceydi. Bunun dışında başka bir dik açı yok. En kolay açılardan birisi. Diğeri ise en kolay olan açılardan diğeri 180 dereceydi. Bu da doğru açıydı. Hemen 180 gördüğüm yere doğru açı yazıyorum. 105 derece 90 ile 180 derece arasında olduğu için bu geniş açıdır. 91 derece, evet, 91 derece en küçük geniş açıdır. Buraya yazıyorum geniş açı diye. Birazdan bunu not alacağız. 145 derece, bu da 90 ile 180 derece arasında olduğu için bu da geniş açıdır. Geniş açı. Evet, 91 dereceyi buraya ayrıca yazdım. Çünkü buraya not alacağız. 91 derece en küçük geniş açıydı. Yazıyorum buraya. En küçük geniş açı.
Evet kıymetli öğrenciler, konumuzu bu şekilde tamamlıyoruz. Evet. Açı çeşitlerini tekrar edecek olursak 1. Dar açı, ölçüsü 0 dereceden büyük 90 dereceden küçük olan açılardır. Dik açı, ölçüsü 90 derece olan açılardır. Bir tane vardır, başka yoktur. Geniş açı, ölçüsü 90 dereceden büyük 180 dereceden küçük olan açılardır. Doğru açı, ölçüsü 180 derece olan açılardır. Bakın bu da bir tanedir. Bu da kolaydır. Burada tam açıyı da kısaca ben değinmiştim. Tam açı dediğimiz zaman aklımıza 360 derece gelecek. Yani diyelim ki yönümüz kuzeye doğru dönük. Tekrar etrafımıza döndüğümüz zaman, tekrar kuzeye geldiğimiz zaman kıymetli öğrenciler burada tam açı oluşmuş oluyor. Bunun dışında örnekler verdik. İşte en küçük dar açı 1 dereceydi. En büyük dar açı 89 dereceydi. Geniş açılarda en küçük geniş açı 91 derece, en büyük geniş açı 179 derecedir kıymetli öğrenciler. Evet, bunlarla ilgili kitaplarımızdan sorular çözebilirsiniz. Anlamadığınız, yapamadığınız soruları YouTube kanalıma gönderebilirsiniz. Orada tek tek sorularınızı çözebilirim kıymetli öğrenciler. Derslerimize, daha doğrusu kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Diğer derslerimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.